Evet, Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği birinci olan genel kurulu toplantısını bugün gerçekleştirdi ve birinci olan genel kurulda başkanlığa Salih Karademir seçildi.
Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği birinci olağan genel kurul toplantısını dernek binasında gerçekleştirdi. Divan Kurulu Başkanlığı'nı Turgut Topaloğlu'nun yaptığı genel kurulda divan üyeliklerine Havva Nur Ergün, Ahmet Oymak, Alperen Deniz ve Kasım Büber yaptı. Divan Başkanı Turgut Topaloğlu yönetime aday olan listeyi okuyarak oylamaya sundu.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Seçime tek listeyle giren Salih Karademir, Maginder Başkanlığı'na seçildi.
Yönetim Kurulu Asil, Salih Karademir, Başkan, Mehmet Semih Ilıca, Başkan Yardımcısı, Fatih Canbay, Başkan Yardımcısı, Bülent Güngör, Başkan Yardımcısı, Zerrin Palancı, Başkan Yardımcısı, Bülent Önal, Genel Sekreter, Ali Oktay, Avşar, Sayman, Ahmet Güldaş, Ahmet Turgay Vanlıoğlu, Alp Giray Gültekin, Arif Aksoğan, Aydın Doğan, Emre Payza, Eren Karagöz, Ergün Kılıç, Hülya Eroğlu, Kadircan Esen, Ömer Selen, Turgay Taştan, Veysel Gül, Yusuf Can Yeter. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği Başkanı Salih Karademir seçim sonrası yaptığı konuşmada Malatya sevdalısı ve girişimci iş insanlarının bir araya gelerek oluşturduğu bir dernek olduklarını ifade etti.
Malatya sevdalısı olan biriyim. Malatya'ya yatırımlarını yapmış bulunan, inşaat sektörüyle uğraşan bir firmanın sahibiyim. Maginder ailesi yine aynı şekilde çok değerli Malatya sevdalısı, girişimci iş insanlarının oluşturduğu bir dernektir. Derneğimizin iki amacı vardır. Birincisi Malatya'mızın değerlerine sahip çıkmak, Malatya'mız için ortak akıl ile sorunlarını çözmek, Malatya'mızı birleştirmek ve bütünleştirmektir. Maginder ailesi her sesten, her kesimden, her sektörden çok değerli iş insanlarının bir araya gelerek oluşturduğu bir dernektir. Amacımız kimseyle kavga etmek değildir. Amacımız Malatya'ya değer katmaktır. Amacımız yıkmak değil, yapıcı olmaktır. Bu dernekte ben değil, biz varız. Maginder ailesiyiz. İnşallah daha büyük ve güçlü bir aile olacağız. Derneğimizin diğer ikinci amacından da bahsetmek istiyorum. Önceliğimiz tam kurumsal bir yapı ile bir şirket oluşturup Malatya'mızda belirlemiş olduğumuz enerji, maden, inşaat, gıda sektörlerinde Yapmış olduğumuz projelerle girişimci iş insanlarıyla birlikte Malatya'ya değer katacak bir yatırım yapmak istiyoruz. Çok değerli üyelerimizle birlikte bunun çalışmasını şu an başlattık. Yakın zamanda Malatya kamuoyuna bunun hakkında bilgi vereceğiz inşallah. Biz Malatya sevdalısı insanlarız. Bunu tekrar belirteyim. Malatya'mıza hizmet eden herkese yardımcı olmak zorundayız. Bizim öncelik burada oluşturduğumuz bu derneğin nedeni Malatya sevdalısı olmamızdır. Malatya'mıza kim hizmet ediyorsa biz yanında olacağız. Bunu belirteyim. Büyükşehir Belediye Başkanımıza, valimize, gene STK başkanlarımıza, siyasi parti başkanlarımıza hepsi burada Malatya için hizmet ediyor. Hepsine de yardımcı olmak için buradayız. Bunu da kamuoyuna duyurmak istiyorum.
Salih Karademir Başkanlığındaki Malatya Girişimci İş İnsanları Derneği'nde yönetim şu isimlerden oluşuyor: Mehmet Semih Ilıcak, Fatih Canbay, Bülent Güngör, Zerrin Palancı, Bülent Önal, Ali Oktay Avşar, Ahmet Güldaş, Ahmet Turgay Vanlıoğlu, Alp Giray Gültekin, Arif Aksoğan, Aydın Doğan, Emre Payza, Erel Karagöz, Ergün Kılıç, Hülya Eroğlu, Kadircan Esen, Ömer Selen, Turgay Taştan, Veysel Gür, Yusuf Can Yeter. Denetleme Kurulu Asil Kasım Büber, Fatih Sevim, Muhammed Alperen Deniz.